Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gördüğünüz gibi Minecraft'ta bir sesler var. Şaka yapıyorum. Bugün sizinle Minecraft serimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi. İlk defa Minecraft <laughs> oynuyorum bu arada. İnanmayabilirsiniz ama gerçekten ilk defa oynuyorum. Kesinlikle çakma çakma bir yerden yüklemedim. Ve şöyle bir şey yapmalıyım. Heh. Nasıl oynanıcı? <laughs> Sadece videolarını izledim. Ve ilk yapmamız gereken şeyi biliyorum. Odun kırmak. Mobil Minecraft'ın normal şeyi işte bu. Play Store'dan indirdim bu arada ben bunu. Ama sürekli Minecraft videoları izlediğimden dolayı çoğu şeyi biliyorum. Mesela şöyle kendime bir tane tahta balta, bir tane de tahta kazmayla başlayabilirim bence. Kır abi. Nerede o? Heh. Biraz sesi açacağım bu arada. Belki bu bölüm birazcık kasılırız. Ev falan yaparız. Gece olmadan. Yani yapacağım şeyler çok belli. Yani. Şuradan birazcık odun toplayacağım. Madene gideceğim. Gerek kalmadı. Şuradan şöyle toplayayım işte taşlarımı. Şu an gidemem. Şu an gidersem beni direkt öldürecekleri çok belli. Ve ayarları daha bil. Bu hiç olmamış gibi devam edeceğiz. Hiçbir zaman düşmedim. Böyle. O ne lan? Neyse. Oğlum zombi sesleri nereden geliyor lan? Bir tane bundan yapayım. Taş balta önemli. Birazcık odun kıracağım. Ve evimizi yapacağım. Harika bir ev yapacağım. Mükemmel olacak bu ev.
Şöyle birazcık odun toplayacağım. Sadece. Çok fazla toplamayacağım. 12 odun yeter mi? Cık, yetmez ya. Daha fazla. Kötü yapmayacağım he evi. Böyle birazcık büyük yapacağım. Yoksa bu köpek nereye sığar? Evet, şöyle bunları bir oduna çevireyim ben. Tek tek tıklamak çok zor. Tamam. Şimdi şuraya güzel bir tane evimi yapabilirim bence. Nereye yapayım? Bir tane daha ağaç ekeyim işte. Nereye evimi yapabilirim? Burası güzel olur aslında he. Şuradaki odunları falan kırayım ya da buradaki şeyleri falan güzel olur burada. Tamam. Ben buraya evin temelini yaparım o zaman. Şöyle. 3 blok olacak evimiz. Allah'ım. Ben böyle çok hızlı sinirlenebilen biriyim. Ben niye sinirlenirim ki? Sinirlenmeyeceğim kardeşim. Gerek yok. Gece oluyor. Harika, gece oluyor. Şeyini saydım. Neydi onun adı? Temelini. Hop. Hop. Bang, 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 bang. Abi gece oluyor. Yapma. Niye gece oluyor? Yapma ya. Lütfen gece olmasın. Şu an nane yerim. Umurumda olmaz, bir anda kreatife geçerim. Umurumda dahi olmaz. Evim hayırlı olsun. Nerede kapı yapmalıyım? Kapı. Kum toplamalıyım. Taşım yok ki, nasıl şey yapacağım? Aha, gittim ben şimdi. Bence ben sabah olunca tekrardan açayım. Şey olur mu? Tamam. Arkadaşlar sabah oldu. Bayağıdır bekliyorum şurada. Şimdi birazcık kum toplayalım. Birazcık kum toplayacağım.
Allah'ım canım niye ekmek çekti? Bu arada eğer bu video 5, bak çok az söyledim. 5 like gelirse devamı gelir. Anladınız mı? 5 like. Çok bir şey değil ya 5 like. 5 kişinin izlemesi demek. Şöyle. Birazcık taş lazım ama bize şimdi. Ve bu lanet yerine tekrardan geldim. Envanterim korun. Oo. Demir. Güzel. Güzel. <gasps> Onunu. Biraz demir. Abi yapma şöyle şeyler ya. Ben bir çalışma masası mı koysam ya? Çalışma masamı eve koydum. Bir tane yanıma aldım. Şimdi taş kazma yapayım. Şöyle. Şu demirleri alayım ben. Oo. 3 demir. Birazcık daha taş lazım bana. Demir, bir tane daha demir. Çok iyi. 4 demir. Ya yapma. Kum. Allah'ım ben onları kıracağıma şey yaparım. Kaç tane şeyim oldu? 8 tane yok. 9 tane alayım ben. Bana cahil demeyin. 8 tane yapıldığını biliyorum. Ama ben yine de 9 tane aldım. Çünkü sebepsiz. Evime girdim. Kendime şuradan güzel bir tane fırın yapayım. Demirlerimi girdi mi? O ne lan? Şu kapıları yakayım ben ya. Gerek yok. Bak cahil değilim işte. Tamam. Isın şunlar. Aha bir demirim oldu.
Oğlum bu odanın kapısını açık bırak da kokmasın. Kokuyor.
Arkadaşlar şey bitti bile. Birazcık odunu şey yapacağım mecbur. Allah. Elhamdülillah.
İnşallah çok ses gelmemiştir size. Ne yapayım ben de o sırada? Odun kırayım. Bu burada ne arıyor? Biraz telefonum çöküyor ya. Hı. 4 demirim var. Oh yeah, oh yeah. Bakalım ne yapabilirim. Hı, yapmam. Aa, ben şey yapmamışım, bekle. Çubuk yapamıyorum. Çünkü oraya koydum hepsini. Birazcını aldım. Ne yapabilirim? Demir kazma mı yapsam? Bir dahaki bölüm yaparım ya. Bir dahaki bölüm şeye atılırız herhalde. Maden. Madene gireriz ikinci bölümde. Ve uyumak için bir yatak lazım. Ve ben acıkabilirim. Benim refleksler şaka mı? Benim refleksler şaka mı? Oğlum burası bayağı... Bir dahaki bölüm buradaki madene gidelim. Tabii 5 dakika gelirse. Bayağı demir falan var orada. Ben şuradan birazcık yemek. Şu an hiç canım gitmediğimden dolayı şey de olmadı. Ve gece oluyor. Öyle. Oğlum bir tane domuzdan 3 tane mi çıktı? Lan at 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 at, at. Ben Müslümanım lan. At şunu. Yemem. Yemem. Tavuk nerede? Ben Müslümanım ne? Gel bakalım. Selam tavuk. <laughs> Kaç vuruyor demir şey? 5. Güzel. Tatlı. Güzel. Diyeceğim de kaç kaç. Yok, yemeyeceğim. Asla asla asla. Ölürüm de yemem ben onları. Ne? Nah yemem. Ben onları nah yerim. Benim evim niye parıldıyor? He tabii maden. Maden yanıyor. Şu an bir şeyler yanıyor. Hop. Parkur yapmam lazım. Hadi bakalım. Zink. Zink, zink, zink. Ev harika olacak.
Bak bak. Bak bak. Anam böyle bir ev yok ya. <laughs> Çok güzel oldu. Şöyle. Güzel. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Bak evin güzelliğine daldım. Ha, yapma. Abi. Vurma. Hayır. Evim nerede? Gel lan buraya. Oğlum gerizekalı. Orada sıkıştırırken güzel ya. Sen de gel, sen de. Ne oldu? Ne oldu? Ben seni sıkıştırdım. Ben seni sıkıştırdım. Barut verdi. Ulan şerefsizleri. Ver şunu. Ver şunu. Ver. Ver. Oh. Ne yapabilirim ki şu an? Ben bir kaydı durdurayım. Sabah olunca tekrardan açarım. Böyle bir bıraktım AFK ve sabah olmuş. Yine hapşıracağım. Yok, hapşıramadım. Aa, ben ne diyorum, bu evin neyi eksik? Çatı yok. Çatı. Çok zor. Hayat çok zor. Şöyle. Ver abi. Koy. Ya şöyle kır. Lan son bir odunla yetiyor. Son bir odun. Odun nerede? İki odun. Zing. Bir odunum arttı. Onu da eve. Bu da imza imza. Ya ben nasıl biriyim ya. Şunu da al. Şunları al ya. Kötü gözükmesin neyse. <laughs> İmzayı boş ver. Çıkamadım.
Biraz kısa oldu sanki ama video ya. Bir dahaki bölüm çoğu şeyi yaparız. Bekle. Güzel bir tane foto alacağım. Şu an boğulmuşlar gelmiyor. Acaba neden? Neyse. Bence bir günlük bu kadar yeter arkadaşlar. Güzel bir tane ev yaptık. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın bak. Ya, abone olsanız ne olacak? Arada bir sadece bildirimler gelir benden. Ya video yaptım diye. İzlersiniz, eğlenirsiniz yani. Sadece sizin abone olmanızı istiyorum. Bu kadar yani. Neyse. Günlük bu kadar yeter bence. Bak. Bir dahaki bölüm güzel. Bir dahaki bölüm şeye falan girişiriz, madene falan. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi ben kaçar.